Tepki Tayfa oyunda.
Oh! Tamam. Tamam. Arkadaşlar merhaba, Tepki Tayfa kanalına hoş geldiniz. Ben Ayhan.
Ben Tolga.
Bugün güzel, tokat cezalı bir oyunla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi karşımızda zil var. Bu da şey, <laughs> işte pet şişenin üstünün kesilmiş şeyi, parçası işte. Bunu böyle buraya koyuyoruz abi, tamam mı? Şöyle yapıyorum işte, Tolga böyle getiriyor elini falan. Sonra ben bunu böyle tekrar kapatıyorum. Neyse kısacası arkadaşlar, çok anlatamadım, anladınız siz. Çok yapıldı zaten, bu trend oldu.
Zile basan kaybeder.
Zile basan kaybeder ve kaybeden de tokat yiyor. 4 dakika boyunca böyle gideceğiz. Bakalım kim en çok tokat yiyeceğiz. Yiyecek, pardon. Başlayalım mı abi?
Başlayalım.
Hadi başlayalım o zaman. Bekle bir. Bekle bekle dur. Tamam başlat süreyi. 3, 2, başladı mı lan? Tamam. Küfür ettim ama.
Yavaş vurdu.
Oh! Ay.
Tamam hadi. Bu vurdu. Ben vurdum.
Olmadı mı?
<laughs> Bu vurdu.
<laughs> Bu vurdu. Oğlum bir alamadım ya puan. Bas artık şu zile.
Ya bu vuruyor. Ben çok hızlı vurdum.
Abi bence bunları saymam. <laughs> Neyse tamam. Süre ne kadar? 2 dakika mı? 1 dakika. Tamam. Hadi tamam yapıştır. Bak bir şey diyeceğim. Uzaktan getirmeyelim elimize. Elimiz şurada olsun ki sen uzaktan algılayamazsın.
Tamam ben buradan işte. Ben sağlak olduğum için.
Bak şöyle direkt. Elini şöyle getir, tamam.
Hep burada mı duracak? Ama böyle çekmeye vakit olmuyor.
Tamam çekeceksin işte.
Eline çarpar. Eline çarpar. Eline çarpar, gördün mü? Ben çarpmadım, çarptı.
Hadi be.
<laughs> Abi bir tokat atamadım ya. Vallahi içimde kaldı.
Benim elime niye vuruyor oğlum?
Hızlı hızlı.
Hızlı diyorsun, yavaşlıyorsun.
Bak hızlıyım.
Elime vuruyor.
Hadi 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 hızlı. Kaç dakika? Bir dakika mı? Bir alamıyorum arkadaşlar ya.
Ya çekemedim.
Bu sayılmıyor mu?
Bunu çekmeye çalıştım.
Dışarıdaydı işte. Dışarıda şöyle değdi.
Aa, böyle yaptım, bu değdi.
Tamam neyse abi.
Elim değse değdi derim oğlum. Bizim kaybetmekten korkumuz yok.
Hadi.
Ah.
Abi ben 3 kez basıyorum, sen böyle bekliyorsun. Ne zaman çekecek, ne zaman çekecek. Hadi bakalım. 30 saniye, 40 saniye. <laughs> At.
<laughs> 15 saniye.
Bitti mi?
5 saniye var.
5 saniye, tamam. Abi kötü oldu. Demek ki reflekslerim Tolga'nın reflekslerinden şeymiş, zayıfmış ya da dikkatsizlik falan var, bilmiyorum.
Dikkat.
Kazandı yani. 4 tane tokat yedim değil mi? Sen hiç yemedin. Tamam abi, tebrik ediyorum. Bu kadardı arkadaşlar video. İnşallah eğlenmişsinizdir. <laughs> Evet, yorum atmayı da ve videoya da beğeni atmayı unutmayın tabii.
4 tane tokat attım. Ama bence dikkatle ilgili bu oyun. Refleksle ilgili çok değil.
Dikkatle ilgili.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.